Değerli izleyenler, bir Avrupa şehri evet yıkıma uğruyor. Bir Avrupa ülkesi yıkıma uğruyor. Avrupa şehirlerinde bir korona kabusu hakim. Zamanında tedbir almayan, adı A B olan bu ülkeler halkına resmen kıyıyor. İtalya'da evet şimdiye kadar gelişen zarar doksan beş milyar dolar. Bugün kaybedilen can dört yüz kişiye yakın ve yeni vakalarla birlikte toplam vaka yirmi yedi bin yeni vaka. Hızla ölenler ve yeni vakalar artıyor. Buna karşılık istenilen tedbir alındı mı çaresizler. Tıbbi malzemeler sağlık kuruluşlarında yağmalanıyor. Bunun yanında da kalınmıyor. Gıdalar çoktan stoklar tüketilmiş durumda. Ve şu anda yeni ürünler için kilometrelerce insanlar kuyrukta bekliyor. Susuzluk baş göstermiş. Değerli izleyenler, hijyenitiğe önem vermeyen ve hijyen bir şekilde olmayan bir ülkenin son hali bu. Evet, perişan haldeler. İtalya ne yapacağını bilmiyor ve yeni ölümlerle paniğe sürükleniyor. Ekonomik anlamda Avrupa'da çatırdamalar var. Norveçli bakan diyor ki ülkemizde iflaslar yaşanabilir. Fransa seksen yaşının üstündekileri yoğun bakıma kabul etmeyeceğim diyor. Yani tercümesi çok yaşlılar umurumda değil, bana lazımları yoğun bakıma alırım diyor. Bunlarla da kalmıyorlar. Almanya sınırları kapatacağını ilan ediyor. Afrika geri durur mu? Avrupalılar gelmesin, sınırlarımı kapattım diyor. Evet değerli izleyenler, önemli günler, önemli haberlerle karşı karşıyayız. İtalya yıkılıyor. İtalya'da yine tedbirler yerinde değil. Yağmalar var, tıbbi malzemeler yağmalanıyor, marketler yağmalanıyor, panik havası hakim. Avrupa korona kabusuyla büyük bir yıkıma uğruyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa kıtasını böyle sarsan bir olay görülmedi. Evet, Bosna'ya sessiz kalan Avrupa şu anda kaderiyle yüzleşiyor. Hayalet şehre dönen bu Roma'da insanlar yerine kuşlar caddelerde. Evet, Avrupa ve başta İtalya bu dersi kaybetti, tedbiri kaybetti ve şu anda gerçekle yüzleşiyorlar. Koronavirüsle yeni ilgili haberleri kanalımda devamlı duyacaksınız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.